Vay Zühtü abim. Herzlich willkommen ya.
Vay nasibim şükür kavuşturana.
Şükür abim.
Gel oğlum.
Abi derken senin.
Ha benim olan her kadar olma. Şunu ver be.
Maşallah koçum benim ya. Maşallah.
Şu.
Bir heißt du lan?
İskender.
Helal. Koç.
Baba çiş.
Tamam ulan tamam oğlum.
Ya ne var ya, azıcık daha geziverseydik. 40 yılda bir geliyoruz zaten Moğol'u. Biliyorum ben, siz anamla bir olup benim nasibimi kapatıp durunuz.
Aman! Kız bu yaşa kadar çıkıvermemiş de hindi mi çıkacak?
Hı.
Tutturuverdin nasip nasip. He valla.
Kız nasibin varsa o geli bulu zaten seni. Sen öyle aramayla mı bulacaksın?
Yok ya, sizin canınız can, benimki badılcan değil mi? Sizin köyde yavuklunuz var tabii. Ondan gitmek isteyip durunuz köye.
Ay kız bak görüyor musun? Bu Yaman beni hiç aramıyor ya.
Ümidim de akşam askerden geliverecek. Pek bir özleyiverdim. Vallahi bunu da tutup duru.
Us! Us! Kız! Ne kalıverdiniz böyle? Güneş görmüş kakalak gibi. Ha? Araba kaçacak. Yürüyün bakayım, yürüyün. İneklerim bekleyip duruyor benim. Ay kalamam buralarda ben.
Ya ben yine kolaydım bari. Hiç olmazsa boğam olurdu.
Kız manyak ne diyor? Ayıp kız.
Kız ne diyorsun sen? Ha? Tövbe tövbe.
İşte böyle döner burgerler falan hepsi gidiverdi. Donuma kadar aldı. Hepsinin üstüne yapıverdi. Kaldı mı ben dımdızlak ortada? Ondan sonra birkaç bina böyle işte İskender'i kapıp getiriverdi.
İyi de neden be abi?
Tuttuğu verdi evlenelim diye. İskender büyüdü dedi, nikah kıy bana dedi. E benim buradaki nikahlı karı ne olacak? Onu da bilmiyordu, nereden öğrendiyse öğrenmiş. O mis gibi Alman tilime peyniri gibi kadın gitti. Yerine Hitler geldi mübarek.
Baba çiş.
Tamam oğlum, patlama götürüvereceğim tamam. Aa.
Yazık olmuş be abi.
Oldu oldu, yazık oldu. Oldu artık, yapacak bir şey yok, ne yapayım? Dur. Abi. Hoppa.
Abi.
Heh.
Bir yemek yiyelim ilk önce. Yoldan geldiniz. Açsınızdır.
Olur olur nasip.
Baba çiş.
Tamam ulan tamam. Anam. Anam.
Abi ne oldu?
Anam, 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 anam. Anam.
Abi ne oldu ya?
Dürüye değil mi lan bu?
Abi Dürüye kim be?
Ulan buradaki karı, yengen.
Ha.
Baba çiş.
Ulan başlatma şimdi çişini. Emme kocaman olmuşlar kızlar ha.
Üç tane kızım var. Üç tanesi benim. Dördüncü komşunun kızı herhalde.
Ha.
Nein! İskender! Nein!
Hop hop, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan sen? Öküz!
Ya olur mu ya?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çocuğa? Kulağını çekiyorsun. Hayvan oğlu hayvanı. Öküz!
Durun misafir ele o. Tamam geçin.
Öküz! Öküz oğlu öküzü. Oğlum kovaya şeyleri iç.
Ana?
Ha.
Kız ne oluyor?
Kız bu ne kalabalık.
Aman ha, kız. Dedenize bir yerler olmasın sakın. Kız! Ne oldu kız? Toplanıverdiniz böyle. Ha?
Dur dur telaş etme. Hayırlı olsuna geldi.
Niye ki?
Boşamışın Zühtü'yü.
He, öyle oluverdi. İyi de size kim haber verdi be?
Koca köy konuşup duru.
Değil mi?
Hayırlı olsuna geldik biz kız.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Hakim değişivermiş, diğeri gidivermiş. Bu yeni gelen kadındı. Kadın da dinleyiverdi derdimi, boş şey verdi beni Zühtü'den be.
Kadından kadına fayda zaten.
Hayırlı olsun ablam. İyisin değil mi? İyiyim, iyiyim Ayşe. Yalnız biliyor musun ki böyle içim bir tuhaf oluverdi. Ama iyiyim şimdi.
Ne edeceksin şimdi Dürüye? Duldu kalıverdin.
Dul kalmak zor köylük yerde.
Şimdi sana bir tane koca lazım.
Hadi lan. Ne edeceğim kocayı ben? 15 senedir kocam var sanki. İstemem ben yeni boşadım da.
He valla. Ya sizin başka işiniz yok mu bakayım ha?
Yok kardeş yok. Duriye'nin adağı vardı. Zühtü'yü boşadı mı lokma dökecekti. Kapının önünde de bize göbek atıverecekti.
Tamam lan. Sözüm söz. Gelin lan içeri.
Hadi bakayım. Ulan dedikoducu karılar sizi. Hadi bakayım. Hadi.
Samanlıktan kaldıramadım samanı da Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Şimdi geldi boşanmanın zamanı da Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Aman yandım Zühtü. Hadi gözler.
Zühtü. Hele hele yandım zühtü. Helvanı kardım zühtü. Alamana varamadım peşinden de zühtü. Ben sana yandım zühtü.